Korku salıyor. At gazeteciyi içeri. Kendini aklayana kadar bir sene zaten içeridesin. Savcı onun, hakim onun, adalet onun, hukuk onun. Ne yapacaksın? Herkes korkmuş, sinmiş. E böyle bir memleket olur mu ya sosyal devlet? Nerede sosyal devlet? Hiçbir şey kalmadı. Malı götürenin devleti. Kim yukarıdaysa malı götürüyor, öyle oluyor işte. Aşağıdakiler sürünsün. Din ayakları, bilmem şükret, sabret ayakları. Bizim Müslüman yüzde doksan dokuzu Müslüman diyorlar ya. O yönü biraz zayıf. O karnından vuruyor işte. Şükret. Benim paramı Allah mı veriyor? Sen yönetiyorsun kardeşim. Ben giderim rakımı içerim, cehenneme giderim. Sen gider bilmem ne namaza gidersin. Nereye gideceğim belli olmaz. Peygamber öyle değil miydi? Kendi döneminin solcusuydu, devrimcisiydi. E biz de aynı şeyi söylüyoruz. Biz de elilerin garibanın yanında olalım diyoruz. Niye komünist oluyoruz? Anarşist oluyoruz biz. Ne olacak yani? Her taraf diploma, bastır parayı al. Reisin bile para, diploması yok ortada. Öyle gidiyor. Belki ortaokul mezunu.
Maliye Bakanı önce kendini düzeltsin. Neyi düzeltiyor? Düzelmez abi.
Düzeltemezler.
Düzeltemez abi. Yalan söylüyorlar her zamanki gibi. Bu kadar basit. Yalan söylediler, yine yalan söylediler, halen daha yalan söylüyorlar, devam ediyorlar. İnanmıyoruz yani vatandaş olarak.
Teşekkür ederim abi. Abim sana soralım.
Yok, doğru doğru aynı şeyi söylüyor. Katılıyorum arkadaşa yani.
Düzelteceğiz diyorlar iki bin yirmi altıda.
Kim düzeltecek?
Maliye Bakanı diyor.
Ya yirmi üç senedir neyi düzelttiler ki iki bin yirmi altıda düzeltecekler? Hep yalan ya. Hep yalan. O yalana kadar film çeviriyorlar. Görmüyor musun? Gündemi unutturmak için bin tane şey çıkıyor meydan. Yani gündeme bile şaşırdık. Hangine yetişeceğimizi. Her gün bir olay çıkıyor. Ekonomiyi konuşturmamak için yapıyorlar bunlar, anladın mı? Ben yedi bin beş yüz lira emekli maaş alıyorum. Neyi düzeltecek? Evvel şimdi gazetede yazıyordu. beş nokta dört şey büyümüş, ekonomimiz büyümüş, işte ilk sekiz ülke arasına girmişiz. Peki benim o ekonomiden alacağım param nerede? E, büyümüşse ben yirmi bin lira almam lazım. Ama ne var biliyor musun? E, kelime oyunu var. Kendileri büyüyor. Biz değil yani. Büyüyoruz dediği zaman kendisi büyüyor. Onu söylüyorlar. Bizim millet bunu anlamıyor işte. Anladın mı? Bir de işte yoksul, gariban insanları sosyal yardımla bağlamışlar. Onlara biraz yardım mardım bilmem ne. Öyle oy almanın peşindeler. Ama şimdi Türkiye öyle bir garip ülke ki ben mesela yurt dışında da bulundum. Bu ekonomik durum, bu rezillik Almanya'da olsa oradaki S P D, Sosyal Demokrat Parti bir haftada iktidar oluruz diyor. Böyle bir ülke yani. Böyle bir rezillik yok. Çünkü orada adamların ekonomisi iyi, sosyal yaşamları da iyi. İktidara gelebilmek için propaganda yapacak bir şey bulamıyorlar. Burada her taraf malzeme. Her taraf malzeme. Ama bizim muhalefet kendini yiyor, birbirini yiyor. Bütün muhalefet, yalnız bir ana muhalefeti demiyorum yani. Bir araya gelip de bir demokrasi platformu oluşturup da bu adamları indiremiyorlar. Ama onu yapmıyorlar işte. Yapamıyorlar. Hükümette de baskı, korku salıyor. At gazeteciyi içeri. Kendini aklayana kadar bir sene zaten içeridesin. Savcı onun, hakim onun, adalet onun, hukuk onun. Ne yapacaksın? Herkes korkmuş, sinmiş. Bir işi bilen de konuşmuyor. Bizim aydınlarımız var.
Profesörler var, hocalar var. Niye çıkıp konuşmuyorlar? Niye önder olmuyorlar halka? Korkudan. Anamız ağlıyor yirmi üç senedir ya, nasıl ezdirmemiş? Eskiden emekli olan bir daire alıyordu, bir ev alıyordu, bilmem ne alıyordu. Şimdi alsana. Al bakalım hadi. Hangi tazminatla neyle alacaksın? Ya adam on bir bin dört yüz lira asgari ücret veriyor. Asgari ücretten iki buçuk milyon vergi kesiyor, biliyor musun? Vergi kesiyor ya, çalışandan vergi, emekliden vergi. E böyle bir memleket olur mu ya, sosyal devlet? Nerede sosyal devlet? Hiçbir şey kalmadı. Malı götürenin devleti. Kim yukarıdaysa malı götürüyor, öyle oluyor işte. Aşağıdakiler sürünsün. Din, din ayakları, bilmem şükret, sabret ayakları. Bizim e, Türk toplumunun e, Müslüman yüzde doksan dokuzu Müslüman diyorlar ya. O yönü biraz zayıf. O karnından vuruyor işte. Şükret, Allah'a sabret, bilmem ne et, öyle et, böyle. Ya benim paramı Allah mı veriyor? Sen yönetiyorsun kardeşim. Ücretler, para senin elinde. Sen vereceksin. Çalışan patron verecek. Ne işimiz var Allah'la bilmem dinden? O ayrı bir iş. O ayrı bir mesele. Ben giderim rakımı içerim, cehenneme giderim. Sen gider bilmem ne namaza gidersin. Nereye gideceğim belli olmaz. O, o şey değil yani. Madem her şeyi Allah tespit ediyor, onu da o ayarlayacak. Öyle değil mi şimdi yani? Hayyam'ın dediği gibi ben içsem de köprüden geçerim diyor. Sen nasıl geçeceksin diyor. Düşün. Önemli olan bu. Vicdan, dürüst olmak, adam olmak, insan gibi olmak. Bu iş böyle yani, haksızlığa karşı çıkmak, ezilenin yanında olmak. Peygamber öyle değil miydi? Kendi döneminin solcusuydu, devrimcisiydi. E biz de aynı şeyi söylüyoruz. Biz de elilerin, garibanın yanında olalım diyoruz. Niye komünist oluyoruz? Anarşist oluyoruz biz. O zaman o da anarşistti o zaman. Öyle ya. Ama yok, milli bilinç, eğitim çok önemli. Eğitim önemli kardeşim. Bak şimdi gençlere hepsi lay lay lom. Adama sor, birinci Cumhurbaşkanı'nın adını bilmez. Sorduğun zaman üniversite öğrencisi boşta geziyor. Sadece diploması var. Ne işe yarıyor? Hiçbir işe yaramıyor. Çünkü sanayiye gittiği zaman adam kaliteli, hemen üretecek adam arıyor. Ara eleman yok sanayide. Tornacı yok, kaynakçı yok. Hiçbir şey yok. O kaynak tornacı olsun, git otuz beş kırk bin liraya maaşın var. Özelsin çünkü, o motorusun o işin. Senin diploman olsa ne olur, üniversite mezunu olsan da olur. Kafa yok, kafa bomboş, tın tın. Ne olacak yani? Her taraf diploma, bastır parayı al. Ben de giderim. Ben lise mezunuyum, ben de yazılırım. üç ay sonra parayla alırım. Reisin bile para, diploması yok ortada. O bile çıkaramadı. Yani bir adam okuduğu dönem, ben şimdi liseyi bitirirken son sınıf öğrencileri, arkadaşlarımı tanımam mı? Adamın hiç bir tane resmi olmaz mı ya? Demez mi ya bu da bizdendi? Ama hiçbir şey yok işte. Öyle gidiyor. Belki ortaokul mezunu. İ E T T'de top oynuyordu kendisi. Ben elli yediliyim. O da elli beşli, elli dörtlü. Ben hat biliyorum. İ E T T'de top oynuyordu. İ E T T'de çalışıyordu. Nasıl oluyor üniversite mezunu? Nereden mezun olmuş? Yok öyle bir şey.
Abi iki bin yirmi altıda ekonomi, enflasyon düzelmeye başlayacak diyor Ekonomi Bakanı. Nasıl?
Nereye düzeliyor ya?
Düzelmez mi?
Düzelmez abi. Anamızı ağlattılar bizim. Yok, bunu kimse düzeltemez abi. İşimiz çok zor. iki bin yirmi altı değil iki bin otuz altı olsa gene düzelmez. Oho, ekmek alacak para bulamıyoruz ya. Vallahi görüyorsun, çoluk çocuk pantolonsuz geziyor.
Başlayacak diyor Ekonomi Bakanı.
İnşallah olacak, bekliyoruz, umudumuz umudumuz iyi yönde.
Vallahi bu gidişle nereden düşecek bilmiyorum yani.
Düşmez mi abi?
Düşmez. Hayat şartlarını görüyorsun da.
Abi ne düşmesi gözünü seveyim ya. <laughs> Düşer mi ya?
Düşmez mi abi?
Yok, hiç umudum yok. Hiç umudum yok. İnşallah düşer ya. Vallahi milletin hali perişan. Düşmedin perişan olacak. Her şey her gün zam geliyor. Her gün zam. Sabah kalkıyorsun zam, akşam zam. Vallahi bir şey diyemeyeceğim yani. Her şey ortada ya. Ne diyeyim?
Ekonomi Bakanlığı zaten bugüne kadar yapmış olduğu çalışmalarda kayda değer bir verim sağlanmadığını düşünüyorum. Çünkü ülkemizdeki zaten yıllardan beri hem enflasyon hem faiz girdabından bir türlü kurtulamıyoruz. Bunun nedenleri de üretim, üretim, üretim olduğunu düşünüyorum. Birçok hususta da Mehmet Şimşek'in Avrupa ve Amerika'daki büyük küresel firmaların yöneticiliğini yaptığını da az çok biliyoruz. Buna mukabil ülkemizdeki fert başı milli gelir olsun, çalışan kesim olsun, bunun yanında çiftçi kesimi olsun, emekli kesimi olsun, alım gücü her geçen gün daha düştüğünü görüyoruz. Bir emekli olarak bunun farkındayız. Artı yıllardır okuyan yazan birisi olarak ne hikmetse bir türlü çözüm üretilmiyor diye düşünüyorum. Şu anda e, o sorunuzu yıllardır duyuyoruz. Yıllardır da çözüm ürettiklerini ifade ediyorlar. Ama ne hikmetse kendim dahil olmak üzere AK Parti'yi destekleyen birisi olarak bugüne kadar e, alım gücünün bir türlü yükseldiğini görmedik. Çünkü emekli maaşı yedi bin beş yüz lira, ev kirası on iki bin lira olduğu bir bölgede yaşıyoruz. E, diğer faturaları düşünmek ve öğrencisi olan birisi e, olan e, olarak söylüyorum. Gerçekten yaşam şartları bu kadar ağırlaştı ki bir türlü çözümünden ne olacağını her gün söylüyor, söylüyorlar, dinliyoruz. Ama millet ne hikmetse yine AK Parti'nin kendi Tayyip Erdoğan vesilesiyle teveccüh gösteriyorlar diye düşünüyorum.
iki bin yirmi üçte bu geçtiğimiz seçimde oy verdiniz mi?
Verdim.
Önümüzdeki yerel seçimde ne düşünüyorsunuz? Nasıl bir planınız var?
E, yerel seçimde ise şöyle bir değerlendireceğiz. Aday adaylarını göreceğiz. E, şu anda yine seçim e, koordinasyon merkezinden geliyorum. Aday adaylarına bakacağız. Yerel yönetim e, oyları farklı, genel seçimleri farklı zaten. Bunun farkındayız. Aday adayları bir görelim. E, diğer partinin adaylarını görelim. Ona göre değerlendireceğiz diye düşünüyorum.
Ekonomi düzelmeye başlayacak dedi Ekonomi Bakanı. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
İnşallah düzelir.
Var mı umudumuz?
Var tabii ki. Ya umut olmadan bir şey olmaz ki. Mutlaka olacaktır iyi şeyler. Türkiye'miz için hayırlı olan neyse olsun inşallah.
Biz çalışanları, emeklileri ezdirmedik enflasyona diye de açıklama yaptılar.
Ya şimdi onun o siyasi boyutunu bilmiyorum ben ama yani e, yani şu an Türkiye'deki sistem e, belli, e, kiralar belli, emeklinin yaşadığı zorluklar belli.
Abi.
E, umarım düzelir inşallah.
İnşallah güzel olur. İnşallah düzelir. Bu Türkiye için, hepimiz için daha iyi olur inşallah. Ama iki bin yirmi altıda da gelecek pek şu an iyi gözükmüyor. Daha iyi olması için herkes elinden geleni yapar inşallah.
yirmi altıda enflasyon düşmeye başlayacak dedi Ekonomi Bakanı.
İhtimali yok.
Yok mu?
Hiç ihtimali yok.
Neden?
Sebeplerden bir tanesi hem yurt dışı hem Türkiye'nin kendi içinden sebepler var. Sadece Türkiye'nin değil, yurt dışı bu sebepler de var. Şu anda yani iki bin yirmi altıyı boş verin. Yani iki bin otuza kadar bu devam eder. Daha düzelmez yani. Çünkü bu bizim enflasyon daha önce vardı. iki bin ikide bir güven ortamı oluşmuştu. iki bin iki bin ikide bu iki bin dokuzda kaybedildi. Yani siz bir kere yılanla insanın dostluğu gibidir. Bir kere sokulduğu zaman o asla bir güven olmaz. Bunu sağlayacak kişi yeni bir hükümet, yeni, yeni kişiler, yeni yüzler. Yani şu andaki mecliste hiç kimse olmaması lazım. Çünkü eski AK Parti'nin ilk geliş dönemine bakarsanız yepyeni bir hükümet, yeni yüzler, yeni bir belediye başkanı. Mesela bunun kaçırıldı. En son iki bin üç seçiminde Kılıçdaroğlu'nun aday olması en büyük hataydı. Bir belediye başkanlardan biri olsaydı, yani Bursa'dan fark belki kazanılırdı. Yani yüzde elli ihtimal vardı. Yani sıfırdan meclis olursa, eğer kurulursa düşer. Çünkü bu sefer güven olur. Ona göre herif der ki ya kardeşim ben mal alacağım ama bu mal yükselmez. Mesela şu anda tanıdığım çok esnaf malı yüz liraya alıyor. Bunu tamir masrafıyla beraber iki yüz elli liraya falan satıyor. Ama giden malı alırken üç yüz lira oluyor. Şu anda ezdirme de anaları ağlıyor milleti. Şu anda yani sadece ev sahiplerinin önünü kesip geri kalan hiç kimsenin önünü kesmediler. Mesela şu an telefon faturaları ben geçen sene yüz otuz lira yaptığımı bugün iki yüz otuz lira çekiyor bana adam. Peki buna yüzde yirmi beş hiç konulmadı. Sadece bir kişinin ayağına basarak bu iş olmuyor. E, güven şu anda piyasada siz görüyorsunuz. Çetelerin haddi hesabı orada çıkmadı. Demek ki birileri devam etmesi lazım. Güven ortamı oluşması lazım. Şu anda güven ortamı çok kötü bozuldu. Piyasaya güven verilmesi lazım. Yani bu olmadığı sürece enflasyon düşeceğini zannetmiyorum. Yeni bir kişilerin gelmesi lazım. Yani meclis dışında. Yani böyle gene eskisi gibi, yani ilk AK Parti'nin ilk gelişi gibi yeni bir belediye başkanı kazanmış gibi birisi olursa bir ihtimal düşünüyorum. Çünkü yeni yüzler artık eskilerin bugün AK Parti'de çıkıyor, yarın C H P giriyor. C H P'de çıkıyor, M H P geliyor. Ya da akrabaları öyle. Adamın amcası oğlu M H P'den. Bir bakıyorsun teyzesi kızı H D P'den, onunki C H P'den. Yani bu olduğu sürece hani AK Parti'nin ilk geldiğinde kimse yeni bir yüz, yeni bir konsept oluşmuştu. Millet güvenmişti ama şu anda güven yok. Yani düşeceğini hiç zannetmiyorum.
Yani ben şahsen inanmıyorum beyefendi. Hani ben yirmi altı yaşındayım. Üniversite mezunuyum. Şahsen ben hani kendi mesleğimi yapamıyorum mesela. Hani piyasa artık durmuş. Her şey şey olmuş. Hani ekonomi düzeleceğini söylüyorlar ya. Hani şu an bak ben yaşım genç. Ama ilerisini düşünüyorum. Mesela emekli olduğum zaman acaba alacağım maaş bana yetecek mi? Şu an benim bunları düşünmemem lazım. Şu an ben kendime bir gelecek kurmam lazım. Hani iyi bir gelecek hazırlamam lazım. Tüm gençlerin e, artık yani e, tek şeyi bu yani. Sakıncalı düşünceleri bu yani. Artık gençlerin umudu kalmamış. Ama şu an ben hani bunu düşünüyorum yani. Hani ben kendimi nasıl acaba geliştireceğim, nasıl geçineceğim? Yani şu an bekarım. Yarın öbür gün evlendiğim zaman nasıl evimi geçineceğim? Şahsen bir araba nasıl alacağım? Yani şu an bunları düşünüyorum. Başka bir şey düşünemiyorum yani. Hani
Düzelmez mi? Yok mu umudun bir genç olarak?
yani bir umudum yok beyefendi hani. Şu an hani düşünmüyorum. Hatta bir ara yurt dışına da çıkmayı düşündüm. E sonra tabii ailem izin vermedi. Ben de onların hatırına hani gitmedim. Hani şu an hani öyle bir umudum yok beyefendi. Yani söyleyeceklerim bunlar.